Zaman hızla akıp gidiyor sayın seyirciler. Zamanla birlikte eski değerlerimiz, anlayışımız, hoşgörümüz de akıp gidiyor.
Kim?
Hey be!
Ne?
Ana be!
Lan! Ne bu hal?
Hiç sorma, hiç sorma.
Ne bu hal lan? Ayakların çamur içinde. Nereye girdin lan?
Lan ayağımı bırak, suratıma bak.
Ne bakayım lan suratına, meymenet mi var?
Ulan bir tane çarpacağım şimdi geri zekalı karı. Göreceksin ananın çorabını, tövbe. Lan başıma bak, başıma.
Ne koydun lan kafana?
Şapka taktım. Lan balta bu, balta.
Ah, bir baltaya sap olmuşsun nihayet.
Ay ah, ana.
Ne oldu lan?
Ama hiç sorma, Rıza'yla tartıştık.
Sende de hiç beyin yokmuş be.
He doğru, herife kavat dedim, çok ağrına gitti.
Yok lan, yarıktan kafanın içi gözüküyor. Aa, fındık kadar beyin var.
Lan gerizekalı karı. Şimdi bir tane defeceğim gidecek, sobaya çarpacağım, soba devrilecek, yangın neyim çıkacak.
Ne haber ana?
Sus lan! Babanın kafası bozuk. Aa, yarık yarık.
Ana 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 ana. Ne oldu la baba?
Rıza'yla kapışmış. Rıza babanın başına kalkmış lafını, balta olarak.
En samimi arkadaş ha. Ne oldu baba? Çok acı mı?
Yok hiç acımıyor. Acımaz oğlum la. Yanıyor, içim yanıyor. Rıza'nın kalbini kırdım. Herifle candık, dostluk.
Ne dostu lan? Enseye şaplak, kafaya balta. <laughs>
Lan konuşma gerizekalı karı. Bir deperim görürsün ananın günü.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Sen nasıl yatacaksın bu baltayla?
Ya bunda düşünecek ne var? Oturduğum yerde uyuyacağım. Zamanla düşer nasıl olsa.
Oduncu Rıza'yla niye kapıştın ki salak? Terzi Hilmi'yle kapışsaydın hiç olmazsa herif kabana iğne batırırdı.
Lan kes lan gerizekalı karı. Lan başım ağrıyor. Bir aspirin neyim olsaydı. Lan ne bakıyorsun kız?
Yarığına bakıyorum kafanın içinden neler dolaşıyor diye.
Baba, Tevfik abi geldi. Rıza abi yollamış.
Geçmiş olsun Hamdi abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Rıza abi çok pişman.
Deme.
Vallahi köpek gibi pişman.
Görüyor musun arkadaş yüreğe dayanamadı.
Baltayı senin kafandan söküp almadığına pişman olmuş. Söyle hergeliye baltayı göndersin diyor. Odun kesmeye gideceğimiş.
Hı?
Gördün mü arkadaşını? Sen Abdurrahman'ı bıçakladığın zaman heriften geri almamışsın. Hala onlarda duruyor kasatura.
Yürü git la, vermiyorum balta malta. Bir baltayı benden esirgiyor mu la?
Ya aşağıda bekliyor, vermezse kötü olur diyor. Bütün sülalesi yanı başında.
Lan yürü git, başlayacağım senin sülalesinden de ha. Gideceğim alacağım ayağımın altına ha.
Dellenme baba, dellenme. İnelim de efendi efendi konuşalım.
Çocuk doğru söylüyor lan. Hadi gidelim. Yürü yürü yürü. Yürü. Nereye lan?
Ne bileyim, başım dönüyor, yörüngemi kaybettim.
Kim?
Ebenin kü.
Ne?
Lan bırak geri zekalı karı, çekilin.
Ha, ne diyorsun be?
Baltanın sapı değmesin, çekilin.
Aa!
Nasıl dağıttık herifleri ama?
Çorabı alamadım ellerinden, bir de ayakkabıyı.
Sus lan, biz kazançlıyız. Baban geldiğinde bir tane baltamız vardı, aha bir de bıçağımız oldu.
Benim ayağım ne olacak?
Git yıka ayaklarını. Bu pis ayakla sokmam ben seni yatağa. Leş gibi kokuyor. Git lan!